Merhaba sevgili dostlarım. Volkswagen ile birlikte en çok merak edilen marka Honda. Bunu konulara yapılan yorumlardan görebiliyorum. Honda'nın da en çok merak edilen otomobili Civic. Honda Civic konusuna geleceğim. Fakat şimdi engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak alabileceğimiz Honda City'ye bakalım. Ülkemizde artan otomobil fiyatları doğrultusunda birçok marka daha düşük segmentteki modellerini ülkemize getirmeye başladı. Yeni Honda City de bunlardan biri. Güçlü ve dinamik tasarımıyla dikkat çeken yeni Honda City'ye ön ve arka kısımdan baktığımız zaman Honda'nın diğer sedan modellerine oldukça benzediğini görüyoruz. Geniş iç mekanı ve bacak mesafesi ayarının yanında ergonomik koltuk tasarımı ile konfor arayanlara yönelik olan yeni Honda City, üstün teknoloji özellikleriyle de oldukça karizmatik bir araç. Sürücüsüne oldukça konforlu ve keyifli bir yolculuk sunan City'nin viraj performansının ve yol tutuş kabiliyetinin başarılı olduğunu son kullanıcıları bizzat kendileri söylüyorlar. Yeni Honda City ülkemize Elegance ve Executive olmak üzere iki farklı donanım paketi ile geldi. Alt segment olan Elegance pakette krom detaylar yoğunken, üst segment olan Executive paketinde daha çok siyah detaylar hakim. Elegance pakette on altı inçlik alüminyum alaşımlı jantlar, geri görüş kamerası, anahtarsız çalıştırma sistemi, sekiz inçlik multimedya ekranı, L E D arka farlar ve vites değiştiriciler standart olarak geliyor. Executive pakette ise L E D ön ve sis farları, otomatik klima sistemi, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, hız sabitleyici, otomatik katlanabilen yan aynalar standart olarak geliyor. Yeni Honda City'nin iki versiyonunda da orta konsolda yer alan sekiz inçlik oldukça göz doyurucu multimedya sistemi standart olarak sunuluyor. Bilgi ekranının kontrolü maalesef direksiyon üzerinden yapılamıyor. Onun yerine sinyal kolunun arka kısmına konumlandırılan ufak tuşlarla kontrol edebiliyorsunuz. Direksiyonun hemen üstünde yer alan analog göstergeler ise temel bilgileri içeriyor diyebiliriz. Yeni Honda City'de Honda Civic'ten alışık olduğumuz tam L E D far takımı kullanılmış. Tam L E D ön farlar L şeklinde kurgulanmış. üç boyutlu yapıda olan arka farlar ve stoplar da tasarıma sportif bir hava katmış. Ön gövdede yer alan panjurları Honda Civic'e oldukça benziyor. Yeni Honda City sahip olduğu beş yüz on dokuz litrelik geniş bir bagaj hacmi ile gerçekten Civic'i aratmıyor. Geniş aileler için oldukça önemli bir faktör olan bagaj alanı rahatlıkla ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir hacme sahip.
Elegance ile Executive arasında hem donanım hem de fiyat bakımından öyle devasa farklar bulunmuyor. Elegance modeline baktığımızda B segmenti sedanın yüz yirmi bir beygir gücünde motoru bulunuyor. yüz kırk beş Newton metre azami torka sahip otomobilin maksimum hızı da saatte yüz doksan sekiz kilometre ve sıfırdan yüze on saniyede ulaşıyor araç. Elegance modelinin bayi satış fiyatı üç yüz seksen iki bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz otuz iki bin T L. Şu an incelediğimiz Executive modelinin fiyatı da üç yüz doksan altı bin yüz T L. Ö T V muafiyetli olarak bayide iki yüz kırk bir bin beş yüz T L'ye satılıyor. Gelelim herkesin merak ettiği Honda Civic modeline. Honda Civic'e geçen ay kırk bin T L indirim yapınca Ö T V muafiyeti üst limitine kısmen yaklaştırmıştı fiyatını. Bu durumda raporla Civic alma niyetinde olanları heyecanlandırmıştı açıkçası. Sonra yeniden fiyatlarını revize ettiler. Ama reklamlarında görmüşsünüzdür. Israrla fiyatlarını düşük göstermeye çalışıyorlar. Ama bayilerine gittiğimizde bu rakamları göremiyoruz. Bu da bir satış politikası olmalı. Halkımızın Honda Civic merakı yüzünden talep yoğunluğundan dolayı maalesef bu araç fazla sürelerde indirimde kalamıyor. Civic'in giriş paketi bile şimdi Ö T V muafiyetinin doksan beş bin T L üstünde satılıyor. Bu fark yirmi bin otuz bin T L bandında olsa bayiler dört yüz elli bin T L'nin üstüne elden alıp aracı muafiyetli bir şekilde satabilirler. Ama şimdi aradaki fark yüksek olunca Ö T V muafiyetli bir şekilde satmaya yanaşmıyorlar. Tabi satış politikaları bayiden bayiye değişiyor. Bunu hep söylüyorum. Ö T V muafiyetli satacak bayi belki bulunabilir ama şu şartlarda biraz zor. Biz üç değişik bayiye gittik. Üçü de Ö T V muafiyetine sokamayacaklarını söylediler Civic'i. Ancak Ö T V muafiyeti üst limiti kaldırılırsa alabiliriz bu aracı. Şimdilik görünen durum böyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.